Arkadaşlar ilişki içerisindeyken hatun mutlu değilse, ya bir dakika bu Ali Cabbar iyi ama yarın bir gün üretkenliği kötü olursa ve biz çocuk yaptığımız zaman, geleceğe yönelik planlara geçtiğimiz zaman beni ve benden olan çocuklarıma sahip çıkamayabilir mi? Özellikle o hamilelik döneminde bana ve çocuklarıma gereken kaynağı sağlayabilir mi düşünür ve duygusal güç, işte çerçeve, özgüven, kendi ifade edebilme yeteneklerinin üzerinden bir süzer ve der ki bunu ben başarabileceğini düşünmüyorum, o yüzden Ali Cabbar'la olmaz diyecektir, demesi lazımdır. Ya işte sevgime aşkıma inanmadı, beni terk etti gibi geri zekalı konacak konuşmayın. Çünkü hiç kimse sizin anneniz gibi babanız gibi hayatınızı bok içinde yaşarken destek olmak zorunda değil. Örnek veriyorum, sen yirmi beş yaşındasın, sen hayata tek başına geldin. yirmi dört yaşına kadar tek başına geldin. Örnek veriyorum, bir yıllık bir ilişkin olduğunu düşünelim. Ali Cabbar'cığım, bu hatun da yirmi beş yaşında, yirmi dört sene öncesinde başka bir hayatı vardı. Sen de şu an hayatı paylaşıyor ve devamını paylaşmak istemediği için